Ümmü Habibe validemizin evine gittiğinde Ebu Sufyan böyle bir minderin üzerine oturmak istiyor. Ümmü Habibe validemiz o minderi babasının altından çekiyor. Diyor ki kızım minderi mi babana layık görmedin yoksa babanı mı mindere layık görmedin diyor. Diyor ki baba sen müşriksin, sen Müslüman değilsin. Bu minder ise Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın minderidir. Şirk ehli olan birisi asla Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın minderinin üzerinde oturamaz. Ben asla buna müsaade etmem. Ne kadar çok mesaj var değil mi? Ne kadar çok ders var. Ya bir Müslüman olarak belki biz şunu derdik yani. Bir minder ya ne olacak yani? Ha burada oturmuşsun, ha burada oturmuşsun, ha şunu yapmışsın, ha bunu yapmışsın. Bak duyarsızlık olmasın diye. Bizim için İslam'ın en küçük haşa şiarı, işareti bizim için iman meselesidir.